John Steinbeck Fareler ve İnsanlar kitabında bize sıradan bir hikaye yazmamıştır. İnsanın gerçekliğini tüm çıplaklığıyla karakterler üzerinden bize dolu dolu yansıtmıştır. Fareler ve İnsanlar hayal kuran ama hayatta kalmaya çalışan insanların hikayesidir. Masumiyet, yalnızlık ve umut bu dünyada kaybetmeye mahkumdur. Ana karakterlerimizden George, aklı, sorumluluğu ve gerçekliği temsil eder. Zeki, kıvrak zekalı, pratik, yapıcı, hayatta kalmayı bilen, her türlü zorlu şartla baş edebilen ve her türlü zorlu şartla hayatta kalmayı becerebilen bir karakterdir. George'un dostu Lenin ise George'un tam tersidir. Oldukça masum, tehlikeli derecede saf, iyiyi kötüyü ayırt edemeyen, tek başına hayatta kalmayı beceremeyen, tek başına mevcudiyetini sürdüremeyen bir karakterdir. Mevcudiyetini sürdürmek için, hayatta kalmayı başarabilmek için George'a muhtaçtır. George'un yanında olmasa nefes alamaz. George ve Lenin'in ortak bir hayalleri vardır. Kendi çiftliklerini kurmak. Birkaç tavşan, birkaç tavuk ve birkaç inek olan küçük bir çiftlik. Tek, tek hayalleri kendi işlerini yapmaktır. Özgür olmaktır. Çiftlikteki zorlu şartlarda çalışmaya dayanma motivasyonları da bu hayalleridir. Çiftlikteki bir diğer karakter ise patronun oğlu Curry. Curry gücü, kontrolsüz gücü ve yüksek egoyu temsil eder. Sürekli kendini kanıtlama ihtiyacı duyar. Lenin'e saldırmasının nedeni aslında içeride güçsüz hissetmesidir. Curry'nin Lenin'e saldırma sahnesinde yazarımız aslında bize şunu yansıtır. Güçlünün zayıfı ezmesi. Bu hayatta güçlü olan her zaman zayıfı ezer. Güçlünün zayıf üzerinde hakimiyet kurması. Patron oğlu Curry de Lenin üzerinde bu hakimiyeti kurar. Çiftlikte adı olmayan tek karakter ise Curry'nin karısıdır. Curry'nin karısı yalnızlığı, bastırılmış duyguları ve görülme hissini temsil eder. Hayali oyuncu olmaktır. Fakat erkek egemen dünyada susturulmuştur. Sürekli bir görülme hissi, sürekli kendini ön plana çıkarma hissi vardır. Çiftlikteki bir diğer karakterimiz yaşlı Candy ise yaşlılığı, terk edilmeyi ve kaçınılmaz sonu temsil eder. Köpeğinin işe yaramadığı için öldürülmesi onu derinden sarsar. Kendisini de bir gün aynı sonu beklediğini görmektedir. Bir gün işe yaramadığında aynı son, köpeği gibi aynı son onu da beklemektedir.
Diğer bir karakterimiz Crooks ise ırkçılığı, izolasyonu ve içsel yalnızlığı temsil eder. Siyahi olduğu için dışlanan bir karakterdir. Fiziksel olarak güçlü ama toplumsal olarak yalnızdır. İçe dönük ve insanlardan kendini soyutlamıştır. Kendini kitaplara vermiştir. Çünkü zamanında insanlardan oldukça çok çekmiştir. Yalnızlık insanı içten öldürür. Curry'nin karısının ölümü sıradan bir tesadüf, bir kaza değildir. Curry'nin karısının yalnızlığı, bastırılmış duyguları, görülme hissiyle Lenny'nin tehlikeli derecede saflığı, yumuşak şeylere olan ilgisi ve masumiyeti Curry'nin karısının ölümü için kaçınılmaz olmuştur. Aslında burada zor durumda olan Lenny'den ziyade George'dur. Çünkü Lenny'den sorumlu olan George'dur. Ve George için belki de hayatındaki en büyük kararsızlık anıdır. Ya Lenny'ni Curry'e ve adamlarına teslim edecektir, onun acı çekmesine göz yumacaktır ve onu hayatın acısıyla, daha doğrusu dünyanın acısıyla baş başa bırakacaktır ve kendi yoluna gidecektir. Ya da Lenny'nin hayatına kendi elleriyle son vererek onu bu acıdan kurtaracaktır. Ve George kafasında şunu canlandırır. İnsan sevdiğini korumak için bazen en acı kararı verir. Eğer Lenny'nin hayatına son vermezse Lenny'ni hayatın acısıyla bir ömür boyu baş başa bırakacaktır. Ama o Lenny'ni değil, Lenny'nin acısını öldürür. Ve Lenny'nin hayatına son verir. George'a göre o Lenny'nin değil, Lenny'nin acısını öldürmüştür. Eğer bunu yapmasaydı onu hayatın acısıyla baş başa bırakacaktı ve acı çekecekti. Peki burada George cinayet mi işlemiştir yoksa masumiyet göstergesi mi yapmıştır? Yazar bu soruyu cevapsız bırakır. Bu sorunun cevabını bizim cevaplamamızı ister. George gerçekten Lenny'ni düşündüğü için mi işledi bu cinayet? Lenny'ni düşündüğü için mi onu öldürdü? Yoksa kendini düşündüğü için mi? Çünkü Lenny'ni bir ömür boyu yanında taşımak zorunda. Bir ömür boyu ona katlanmak zorunda. Ve Lenin yüzünden belki de yeterince özgür olamıyordu. Yeterince hayallerinin peşinden koşamıyordu. Ve gerçekten kendini düşündüğü için mi bunu yaptı? Yoksa gerçekten Lenny'ni düşündüğü için mi bunu yaptı? Ve cinayet mi işledi? Yoksa bir masumiyet göstergesi, iyilik göstergesi mi yaptı? Bu sorunun cevabını size bırakıyorum.